Merhabalar, Bebe Konfor'dan ben Alkan. Bugün size Bohem masamızın kurulumu hakkında bilgi vereceğiz. Bohem masamız koliden çıktığı zaman içinden çıkan ürünler ilk başta 42 adet kayın gürgen ağacından çıtamız var. Masa çıtası. Bir adet de yedeğim mevcuttur. Aynı zamanda 3 numaralı parçamız, 2 numaralı parçamız, alt parça, 5 numaralı parçamız kolon gövde parçası ve 4 numaralı 2 adet gövde parçamız bulunur. Bunlarla beraber kurulum videosu ve bizler için iletişime geçmeniz için destek hattımız mevcuttur. Kuruluma başlamadan önce vida poşetinden çıkan ürünlerimiz 8 adet 6x60 alyan başlı vidamız, 1 adet alyanımız, 8 adet mini fiximiz, 4 adet plastik rafiximiz, rafix pimleri 4 adet ve 6x30 yıldız başlı vidamız. Şimdi ilk başta başlayacağımız 4 numaralı parçalarımızı kanallardan iç içe geçiriyoruz. Oturttuktan sonra masamızın alt bölümü olan 2 numaralı parçanın üstüne koyacağız. Ve bu mini fixlerimizi bu kanallardan düz olacak bakacak şekilde yuvalara yerleştireceğiz hepsini. Masamızın bir köşesine alıp daha rahat yapmak için civatamızı alt taraftan şu şekilde takıp direkt yuvaya oturtup şu şekilde alttan isterseniz görebilirsiniz. Elimizde boşluğunu alıyoruz. Çok sıkarak yapmayalım. Sıktığı zaman diş kapabilir. Alyanla boşluğunu her zaman elle alalım. 4 vidayı da aynı şekilde yapıyoruz. Masamızın 2 numaralı parçasını kolonlarımıza montajını gerçekleştirdik. Şimdi 5 numaralı parçamızın orta gövde kolonunu kolon sabitleyicisini yapacağız. Bunun için ilk başta şu Rafix pimlerimiz var. Artı Rafixlerimizi şu şekilde elle veya ağzı boşluğa bakacak şekilde bastırıyoruz. Veya bir çekiç yardımıyla da gerçekleştirseniz daha rahat olur. 5 numaralı parçamızı montajını yapmadan önce Rafix'ler nereye denk geliyorsa onun, çünkü iki tarafta kanalları olduğu için denk geldiği yere Rafix pimlerimizin montajını yapıyoruz. İlk başta bu vidaları yıldız tornavida veya şarjlıyla pasoların bittiği yere kadar sıkabilirsiniz. Şu şekilde. Dördünü de bu şekilde sıkıyoruz. Rafix pimlerimizi sıktık. Şimdi üst yuvarlak 5 numaralı parçamızı kanaldan geçirip direkt Rafix pimlerimizin üstüne plastik çekiç yardımıyla veya çekiç yardımıyla oturtuyoruz. Ve 3 numaralı parçamızı alıp üst parçamızı yukarıdan aşağı aynı şekilde 2 numarayı yaptığımız montaj şeklinde mini fixlerimizi yerleştirip üstten vidalarını dördünü de aynı şekilde montajını yapıyoruz. 3 numaralı üst parçamızın da minifixlerini sıktıktan sonra şimdi masamızın kolonlarının çıtalarını slot kanalının olduğu yerden aşağı bu şekilde indirip alt kanalla yerleştirdikten sonra iki elimizle yavaş ileri doğru ittiriyoruz. Sırayla çok rahat bir şekilde Bu şekilde komple etrafını dolduruyoruz. Son çıtamıza geldik. Son çıtamızı takmadan önce ufak bir detay vermek istiyorum. Tek tarafı dolgu vernikli ve tek tarafı doğal ahşaptır. Aynı zamanda son çıtayı takmadan önce yukarıdan girecek şekilde bir boşluk, slot kanalı boşluğu bırakmanız gerekmektedir yukarıdan girecek şekilde. Dıştan gelip üstten aşağı baskı uygulayarak bunu oturtabiliriz bu şekilde. Masamız kolonu hazır. Bir numaralı masamızın üst tablasını düz bir zemine koyduk. Gövdemizi aynı şekilde üstüne dik bir vaziyette koyup delikler karşılıklı gelecek şekilde çevirerek 6-30 çapındaki vidalarımızı yuvaya oturtup elimizle boşluğunu alarak sıkıyoruz. Çok sıkmadan 4 tane vidayı da aynı şekilde ayar yaparak vidaların yuvalarına takabiliriz. Masamızı kurduk. Şu an masamızın son halini görmektesiniz. Yaşamış olduğunuz herhangi bir parça probleminde sizlere kolinin içinde göndermiş olduğumuz numaralardan bizlere ulaşabilirsiniz. Mehmet Konfor ailesi olarak iyi günlerde kullanmanızı dileriz.